Avuçlarıma soğuk bir vedayı hediye niyetine bırakıp gitti. Yüzümde dünyanın hüznü. Yüzümde küs çocuklar. Kanadı kırık kuşlar. Ölü balıklar. Yaralı böcekler. Solgun çiçekler. Gülüşün cam kenarında paramparça. Bakışım çok uzak memleketlerde. Düşüm ağlamaklı, umudum yitik. Şimdi kim nasılsın diye soracak olsa, babasızım diyorum. Çocukluğuma ver. Aylardan Haziran, mevsim yaz. Bilsen içerimde bir kış kıyamet. İçerimde fırtınalar. Kalbimi her dakika ayrı üşüten ayaz. Ellerim, ayaklarımda bin yıllık kar soğuğu. Bütün anlamlar donuk gözlerimde. Buzdağları sıra sıra. Koşuyorum. Üç yaşımla koşuyorum. Beş yaşımla, on yaşımla. Can havliyle, bütün çocukluğumla koşuyorum. Ve gençliğimle. Ve bütün ömrümle. Göz yaşımın, yüz yaşımın elinden tutup koşuyorum ardın sıra. Nereye gidiyorsun? Ne acelen vardı diyecek oluyorum. Gözlerim sen doluyor. Sesim kesiliyor. Sesim kırılıyor. Sesim kanıyor. Gül rengi sükutumda boğuluyorum. Sonra ayaklarım takılıyor avludaki voltana. Tez canlığına, telaşına düşüyorum. Üstüm başım son bakışın oluyor. Tepeden tırnağa sen, sen oluyorum.
Beni o halde görenler bir şeyim var diyorlar. Yok. Hiç, hiçbir şeyim yok. Onsuzum diyorum. Çocukluğuma ver. Şimdi ruhumda bir taziye çadırı. Göz göz. Tanıdık acılar içime oturuyor. Tanımadıklarım ayaküstü canımı yakıp gidiyorlar. Gözü yaşlı bir şiir dokunuyor dudaklarıma. Saçlarımı öksüz eller okşuyor. Ruhumda yaralı bir kırlangıç feryadı. En yetim bakışları göz bebeklerime dolduruyorlar. Hapsediyorlar. Ve kalbime eğilip nasılsın, iyi misin diyorlar. Onsuzum diyorum. Onsuzum. Çocukluğuma ver. Babasızım.